Herkese yeniden merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Evet, bu ne sıcak. Neden bu kadar çok sıcak? <laughs> İnanılmaz bir hava var son zamanlarda. Gerçekten dayanılmıyor yani. Bugün kuzenim Miraz ile birlikte onun kendi hamburger tarifini deneyeceğiz. Uzun zamandır bunu planlıyordu. Çünkü kendisinin de bir YouTube kanalı var. Benim de YouTube kanalı açtığımı duyunca dedi ki benim kendime ait bir hamburger tarifim var. Bunu dedi birlikte çekelim. Bir işte ayarlamaya çalıştık, olmadı falan. Nasip bugüneymiş, oldu. O yüzden o şimdi heyecanla listesini falan yapmış. Beni bekliyor. Ben de hemen bir giriş videosu çekeyim dedim. Ondan sonra hemen hazırlanacağım ve çıkacağım. O zaman videonun devamında görüşürüz.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba, ben Fidan.
Ben Miraz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün salamlı hamburger yapacağız.
Evet, Miraz bize hamburgerin içine neler koymamız gerektiğini okuyacak. Bu Miraz'ın tarifi. Özel bir tarif değil mi Miraz?
Evet. Arada birkaç sürpriz var ama sürprizleri söylemeyeceğiz tabii.
Evet, sonra belki...
Marketten geldikten sonra söyleyeceğiz onları.
Evet, aynen öyle. O zaman içeriği okuyalım.
Ama ilk önce bu videoyu izleyenlerden bir sürü like istiyoruz.
Woohoo!
Ve zil çalma butonuna kırmak
Basıyoruz! Kırıyoruz!
Like'la zil butonunu kırın gitsin.
Aşkım görün, burada söyle. Ne yapıyoruz zil butonuna?
Ve evet, like butonu da.
Kırıyoruz! Like'lıyoruz, kanallarımıza abone oluyoruz. Miraz'ın kanalında bitişinde falan bir yerlere eklerim, değil mi?
Evet.
Kanallarımıza abone oluyorsunuz, bizi like'lıyorsunuz ve zili çaldırıyorsunuz.
Hı.
<laughs> Evet, şimdi içeriği oku bakalım. Neler koyacağız hamburgere?
Salamlı hamburger tarifiyle başlıyoruz.
Evet.
Hamburger ekmeği alacağız markette ilk.
Evet.
Sonra köfte ve en sonunda da salam.
Hı.
Peki biz ne içecek alacağız?
Ne içeceğiz peki biz Miraz?
Benim her zaman sevdiğim gibi Ice tea.
Ice tea.
Ve Fidan ablamın her zaman sevdiği Coca-Cola.
Kola. Evet. Babalara bir şey vermeyelim değil mi? <laughs> Onlara bir şey vermeyelim.
Olmaz.
Paylaşmayalım.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Ve başka koyabileceklerimiz var ama onları sürpriz söylemiyoruz bile.
Evet. O zaman ne yapalım şimdi sence?
Hazırlanıp markete gidelim.
Yes. Alışverişte görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi Miraz bize hamburger ekmeğini bulacak. Hadi Miraz.
Ha, ekmekler oradaydı.
Tamam o zaman.
Ben hamburger ekmeği biliyorum.
Daha büyük değil mi sence hamburger ekmeği?
Tamam, bunu alalım o zaman.
Bunu mu istersin, bunu mu istersin?
Bu olsun.
Şimdi <laughs> köfte alacağız.
Köfte. Tamam. Ne?
Bunu aldı. Tut biraz köfteni. Soğuk olabilir. Sen al bunu. Köftemizi aldık. Söyle ben alayım.
Dur. Ay biraz gitti onlar zaten.
Şeftali mi limonlu mu?
Ben en çok şeftali seviyorum.
Evet. Bir de kendimize de kola alalım.
Küçük kola.
Kola olmaz.
Tamam. Orta boy.
Aynen. Bekle, dur.
O kadar fazla.
Dış ses, dış ses. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok iyi.
O ürünleri nasıl taşıyacaksınız? O deviririz.
Biraz taşıyacak.
Miraz hiç yardımcı olmuyorsun Fidan'a.
Ya hepsini mi?
Gelir misin biraz?
Miraz git bakayım şuraya.
Dış ses yardım etmen gerektiğini söyledi. Yardım etmen gerekiyor.
Miraz biraz centilmen ol hadi.
Al. Şimdi kasaya git. Gel buraya, sıra varmış, gel.
Bu arada yönetmen benim, unutma. Ben yönetmenim, sen yardımcısın.
Yani ben mi taşımalıyım hepsini?
Hayır, ben de taşıyacağım tabii.
Ha, tamam o zaman.
Şunları bir tut baba. Aldık hepsini.
Hepsini aldık ve şimdi yapmaya gidiyoruz. Aa, kayboldu.
Şimdi bir de başka koyabileceklerini söyleyeceğiz.
Evet. Sen söyle ben göstereyim, olur mu?
Domates,
Yes.
ketçap, mayonez, o dolapta şu an.
Onlar dolapta. Bu neydi?
Ve kıvırcık.
Kıvırcık. Yes.
O listede yok ama biz ekledik yine de.
Evet, bu ekstra ekstra sürpriz.
Çünkü bilmiyordu. Bir de turşu var ama turşuyu biz koymayacağız.
Koymayacağız. Sevmiyoruz biz turşu.
Çünkü normalde normal turşu olması lazımdı ama bizde şu an acı turşu var sadece. O yüzden olmuyor. Acı turşuyu sevmiyoruz.
Biz de acı turşu sevmiyoruz aynen. O yüzden. Peki şefim, şimdi ben o zaman başlıyorum.
İlk önce normal bir hamburger yapıyormuş gibi başlayacağız.
Tenceremizi aldık.
Evet.
Birazcık içine yağ koyacağız.
Evet.
Bunu büyükte mi küçükte mi yapacağız?
Hepsi sığar galiba.
Açalım. Evet.
Yok, birkaçı sığar.
Neyse var?
Birkaç koy.
Sığdıracağız.
Evet. Şimdi kamera kayıtta mı?
Evet.
Yönetmenim. Ben sizin yardımcınız mıyım yönetmenim?
Evet. Ama sen de fikirlerini söyleyebilirsin.
Teşekkür ederim bana fikirlerimi.
Sen de istediğin gibi yapabilirsin. Senin de hakkın bu.
Evet. Bunun kumandası burada. <laughs>
Onu ayarlayabiliriz.
Ama onu açarsak bizi duymayabilirler. Çünkü sesi fazla.
O kısabiliyoruz.
Ama yine de sıkıntı olur. Bu ses çıkartıyor. Kapatalım bence.
Evet ya.
Annem bize bir şey demez. <laughs> Evet, o zaman başlıyorum ben. Şimdi biz köftelerimizi hafif çözdürdük mikrodalgada, değil mi?
Evet.
Şimdi yağ koyacağız. Kızaracaklar. Bu sayede ekmeklerimiz sayede değil, bu sırada ekmeklerimizi ısıtacağız biraz. Üzerine koyarız, ısınır. Sonra domatesler ısıtalım, onlar olmaz öyle.
Ekmekleri ısıtmamıza gerek yok.
Soğuk nasıl olsun? Biraz ısıtalım.
Ben normal sıcakta yiyorum da.
Konuş biraz biraz, anlat bakalım.
Şimdi
Aa, salamımızı da aldık.
evet, salamımızı açacağız şimdi. Açmak için makas lazım. Makas da orada zaten. Mutfakta bir telaş.
Anlat.
Şimdi normalde ben dün ve dünden önceki gün
Hı hı.
sokakta bu mahallede bir boş sokakta bir anne kedi ile yavru kedi buldum.
Evet.
Bir yavru kedi mahalledeki boş sokaktaki camında kalmış.
Ya.
Anne kedi ise arabanın altında bakıyor öyle.
Kıyamam. Niye öyle olmuş ki?
Bilmiyorum. Yavru kedi yüksekten atlayamadığı için durmadan bağırıp miyavlıyor. Bir de üstüne sesini yükselterek gide gide.
Hı.
Sonra da azaltıyor, sonra yine daha da yüksekleştiriyor.
Sonra peki buluşabildiler mi?
Hı?
Yavru kediyle annesi. Birbirlerine kavuştular mı?
Ya evet. Sonra kurtarmaya çalıştılar. Birinci kez olmadı. Sonra ikinci kez denediler. Yine olmadı. Üçüncü kez oldu son.
Hı. Sen yardım ettin mi?
Yok, ben sadece olayları izledim.
Sen olayları izledin.
Zaten kedi kaçıyordu yaklaşınca.
Hı.
O yüzden Boş gelmedi. Ama baktım yine de kediye.
Niye kaçıyordu acaba kedi?
Kedi korkar ya insanlardan.
Bak ne kadar tatlı duruyorsun.
Evcil kedi korkmaz tabi. İnsanlar.
Oh, çok tatlısın. Evet, şimdi köfteler pişiyor. Domatesleri doğrayacağız.
Evet, o sırada.
Aynen öyle.
Ben de o sırada bakayım biraz.
Bak bakayım, dikkat et üstüne sıçramasın.
Aa. Pişmeye başlamış. Yani kahverengi alıyor şu an, evet, yavaştan. Şöyle şu kısımlar biraz fazla olmuş. Kenarlar fazla olmuş.
Bir şey olmaz.
Evet, şimdi evet. Dur, ben bulanık mı görünüyorum böyle?
Nasıl?
Neyse.
Bulanık değilsin de biraz sandalye bu tarafa çekebilirsin ama.
Ve kedi yine miyavlamaya başladı aynı şekilde. Ama bu sefer kurtarmaya gerek olmadı.
Olmadı.
Kendisi zaten zıpladı.
Hı.
Ve anne kedi onu yaladı.
Ya.
Sonra gittiler ortalıktan.
Aa, ne oldu buna?
Evet.
Hı, tamam.
Yani bugün de giderken parka
Hı.
ikinci kez gördüm.
Yine mi gördün? Ve sen bunu doğa parkında mı gördün?
Hayır, daha da.
Mahallede gördüm dedin. Sonra parkta giderken yolda gördün. Biraz anneni tanıştırmak ister misin?
Ne?
Hayır.
<laughs> Ne düşünüyorsun şefim bu konuda? Evet, o zaman Miraz'ın annesini sahneye davet ediyoruz.
Anne elini çıkartma, gel buraya.
Çek anneni, tut getir anneni biraz. <laughs>
Hayır.
Evet.
Yeterli, ben çıkıyorum.
Anne dur, yeni gel.
Burası yeterince soğuktu. <laughs>
Annem olmasa mutfağımız çöker.
Şu an çok ısınıyoruz gittikçe.
Evet.
<laughs>
Hadi hoşçakalın.
Gitti biraz, anneni kaçırdık. Olmaz böyle.
Neyse. Söylemeyi unuttum tabii.
Sayın yönetmenim, salamı da koyayım mı üstüne?
Bitirdiysen tabii koy.
Bitirdim evet. Koyuyorum. Kaç tane istersin?
En az bir tane.
En fazla iki mi? O zaman iki tane koyayım.
Hayır, bir. Hepsine bir tane.
İki tane mi koyayım sana? Bir tane mi?
Her hamburgere bir tane koy.
Tamam, öyle yaptım. Ketçap, mayonez.
Ketçap, mayonez, sonra.
Köftenin altına koyuyorum.
Evet. Köftenin üstüne.
Ay pardon, evet. <laughs> Yani. Evet. Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Az koy ya ama sonra. Ketçapla ketçapı da mayonezi de.
Ketçapı az mı koyayım? Yeter mi?
Yeter.
Tamam. Şimdi salamı koyuyoruz, değil mi?
Sorulara devam edelim. Evet, koymuştum.
Şimdi gösterelim mi bir hamburgerimizi? Halini bir kameraya yaklaştıralım. Gel.
Bir harikalar ötesi gibi.
Evet. Salamı üstüne kapatacağız. Miraz kıvırcık sevmediği için, değil mi?
Ben koyayım.
Koymuyoruz. Şimdi hazır. Evet, biz diğer köfteleri de hazırlayıp geliyoruz.
Benimkinin içinde ketçap, mayonez, köfte, salam var.
Benimkinde ne var? Köfte, domates, kıvırcık
Ketçap, mayonez.
ve salam var. Bizim hamburgerimiz bitti.
Salam, ketçap, mayonez.
Gördüğünüz gibi Miraz bana hiç yardım etmedi.
Ama ilk başlarda yardım ettim tabii.
Çok gerçekten teşekkür ederim. Çünkü sen yönetmensin. Ben yardımcı olduğum için beni köle olarak çalıştırdın. <laughs> Yalan mı? Kameralara oynama şimdi. <laughs> Ne oldu, kamera kapalıyken diyordun ki yönetmenler çalışmaz, yönetmen yardımcıları çalışır demiyor muydun?
Evet.
Şahidim var, babam burada.
Evet.
Ya beni çalıştırdı ama yaptı da köftesini.
Doğru. Ama ben yine de yardımcı oldum.
Evet, teşekkür ederim yardımların için.
Evet, şimdi artık yemeğe geçelim.
Evet, bir şey söylemek istemiyor musun takipçilerine?
Ve bana yorumlarınızı atmak isterseniz yorum atma kısmından bana yorum atabilirsiniz.
Evet ve zili çaldırabilirsiniz ve abone olabilirsiniz ve likelayabilirsiniz.
Evet.
<laughs>
Yemeğe başlıyorum.
Şimdi biz aslında sonucu bekliyoruz. Çok açız. <laughs>
Çok güzel görünüyor çünkü yememiz lazım.
Ya çok iyi. Hadi bir tane ısırın.
Isırıyoruz.
Nasıl olduğunu söyleyin.
Ben muhteşem diyorum.
Ya teşekkür ediyoruz. İkimizin işi çak.
Evet.
Güzeldi. Evet.
Sen de ye.
Siz bu işi biliyorsunuz.
Yiyeceğim. Nasıl, lezzetli mi?
Vallahi güzel olmuş. Altına ketçap mayonez sıkmadın mı?
Evet. Evet, bugün Miraz'la birlikte hamburger yaptık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay.